Evet, SPORAFYON TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Gütel'le beraberiz. Galip geldiniz, neler düşünüyorsun?
Vallahi hocam güzel bir maç döndürdük yani. 2-1 iken yattıklarında bir şey demedik yani. Biz öne geçtim yattım laf ediyorlar yani.
Zor bir maç oldu sizin için. Size zor bir maç oldu.
Zor maç oldu. Ya zaten geriye çevirdik maçı. 1-0'dan 1-1, 2-1 yaptılar. Tekrardan 2-1, 2-2, 3-2 maçı aldık yani.
Mahmutköy Özdeş Genç Spor'da son dakikalarda maç genelde gidiyordu. Bu sefer tam tersi oldu. Bu konu hakkında neler düşünüyorsun?
Evet. Evet hocam bu tarafta da tam tersi oluyor yani.
Evet.
Oradayken yenerken mağlubiyete döndük. Buradayken de mağlubiyetten galibiyete döndük.
Genellikle Afyon'daki futbolu nasıl buluyorsun? İkinci amatörü, birinci amatörü.
Ya amatör futbolu, amatör hobi, zevk. Yani heyecan içinde geçen bir mücadele maçları. Öyle profesyonel değil ama yine güzel bir maçlar geçiyor.
Senin beklentini karşılıyor mu sence?
Vallahi hocam beklentilerimi karşılıyor mu? Karşılamıyor ama hani hafta sonları bir hobimiz olarak güzel oluyor, güzel geçiyor yani.
Biz de başarılı devam ediyoruz.
Allah razı olsun hocam.
SPORAFYON TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Anadolu Gücü Spor Teknik Direktörü Kemal Temur'la beraberiz. Hocam zor bir maç oldu, galip geldiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Ya maçla alakalı şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Dün U17 takımımız vardı. Takımımızın neredeyse 3'te 2'si hep 2007 ve 2006 doğumlu. Hepsi genç, pırıl pırıl. Ben öncelikle onların ayağına yüreğine sağlık. Dün maçtan çıkıp bugün de gelip burada performans sergilediler. 1-0 öne geçtik penaltıyla.
2-1 mağlup duruma düştü.
2-1 mağlup duruma düştük. Sonradan geri çevirmek zor olur ama ben oyuncularımı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Güzel bir maç oldu. Yani özellikle gençlerim adına çok mutluyum.
Hocam bundan sonraki hedef nedir? Sizin grup bayağı bir karıştı. Şu anda puan durumu alt üst olmuş durumda.
Evet. Ya biz öncelikle şunu söyleyeyim. Yani hani A takımla çok fazla çalışma imkanı bulamıyoruz ama takımımızın birçoğu hep dediğim gibi az önce genç takımdan kurulu olduğundan dolayı gençlerle antrenman yapma hedefi bulabiliyoruz. Yani süresi bulabiliyoruz, hedefi demeyelim. Hedefimiz zaten en başında da şampiyonluğu oynamaktı. Yani talihsiz maçlar kaybediyoruz.
İyi oynadığımız maçları kaybediyoruz. Ama bugün lidere karşı iyi bir galibiyet aldığımız için bir defa ilk önce şunu gösterdik. Yani bizim grupta herkes eşit dengede. Herkes herkesi yenebilecek potansiyelde. Ben galibiyetten önce oyuna bakıyorum. Oyunda da özellikle gençlerimin yaptığı oyundaki müdahalelere, hamleleri hoşuma gitti. Teşekkür ediyorum. İnşallah ilk ikiye girip playoff şansı elde etmek.
Hocam grupta iki maç üst üste kazanan takım sayısı çok az. Bunun sebebini neye bağlıyorsunuz?
İşte az önce söylediğimiz gibi herkes birbirine yakın demek ki dengeler olarak. Bir de yani sahanın içerisinde oynandığından dolayı bilemiyorsun. Hani maç oynanmadan önce bakıyorsun ki kağıt üstünde birisi avantajlı görünürken sahaya çıktığından her şey değişebiliyor. Bu da herkesin sahaya çıktığında işte terinin son damlasına denir ya, terinin son damlasına kadar hak ederek futbolun doğrularını, futbolun prensiplerini doğru olarak yerine getirdiği an galip gelebiliyor. İnşallah bundan sonraki maçlarımızda galip geliriz.
İnşallah hocam bize başarılı devam ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Yani sizi de takip ediyorum.
Neler düşünüyorsunuz YouTube kanalı hakkında hocam?
Evet, YouTube kanalı hakkında da şöyle söyleyeyim. Ben her hafta sonu geldiğimde inanın genç çocuklarından çok elinizde kamerayla burada bir emek veriyorsunuz.
Görevimiz hocam.
İnşallah çok güzel olur. Yani buradan tüm Afyon'a söylüyorum. Kesinlikle takip edilmesi gereken amatörün sesi oluyorsunuz. Çok mutlu ediyorsunuz. Yani şu bile bence diğer illerde yok. Gelip burada röportaj almanız bizi gururlandırıyor. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz hocam.